Merhaba arkadaşlar, Tehlikeli Yarışı gelip elbette. B grubu yarışçıları yarışacak süper arabalarla, yorumlara yazdığınız arabalarla yarışacaklar. Ben Süper Abuzi. Bugün yanımda Zortlak Joker var. Merhaba Zortlak Joker. Biliyorum bugün moralin çok bozuk. Çünkü beni geçemedin. Hala ikincisin.
Yo, alakası yok.
Nasıl, ikinci değil misin?
İkinciyim kardeşim, ikinciyim de moralim bozuk değil. Bir dahaki yarışta geçerim nasıl olsa.
Hala hayal kuruyorsun. Çok hayalcisin Joker.
Her şey hayal kurmakla başlar kardeşim. Evet, B grubunda Flash 14 puanla 3. sırada arkadaşlar. Bugün Audi RS7 ile yarışıyor. Bıdı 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 konuşacağına şu yorumu oku haydi.
Okuyalım bakalım. Ayhan Hüseyinov. Abi bir sonraki yarışta Audi RS7 ile yarışsınlar. Almanya'da selamlar, seviliyorsunuz. Teşekkür ederiz. Audi RS7 ile kim yarışıyor? Flash yarışıyor. Aslan Flash. Bugün herkesi destekleyeceğim ya. Zaten bu grup benim grup değil ya. İsterse 5 yarışçının 5'i de bitirsin yarışı. Ama Joker'e soracak olursanız kimse bitirmesin der. Çünkü kendi grubu bile değil. Yine de kimsenin bitirmesini istemez Joker. Öyle de bir fesat bir insan işte, bir palyaço işte. Ha, ne oldu?
Bu söylediklerine katılmıyorum kardeşim.
Bütün iyiliklerine takılmıyorum dedim. Katılsaydı şaşırırdım zaten.
İlk yarışçı Flash yarışı tamamlayamıyor. Yarı yolda kaldı Flash. Geçmiş olsun Flash.
Teşekkür ederim. Pervanelerin hiç acıması yok. Hiç.
Evet, acımasız pervaneler. Puh. Bugünkü ikinci yarışçı Sincap Akiltos arkadaşlar. B grubunda sondan ikinci Sincap 11 puanı var ama sonuncu Hak'la arasında da 6 puan var yani. Evet, farkı açmış. Daha doğrusu Hak çok kötü. Çok kötü bu sezon. Gerçi geçen sezon da öyleydi. Yani bir önceki sezon. Çünkü geçen sezon katılamadı zaten. Ondan önceki sezon. Aman boş ver ya. Sincap'ı izliyoruz şu an.
Şu yoruma bakalım. Can XS. Abiler lütfen sonraki yarışta Sincap Nissan GT-R R33 ile yarışsın lütfen demiş. Evet, Nissan GT-R ile yarışıyor Sincap. Çok da güzel bir Nissan GT-R. Yalnız şunu söyleyeyim. Yorumlara bakıyoruz genelde 3'te 1 Nissan GT-R, 3'te 1'i Toyota Supra, 3'te 1'i de hangisiydi?
BMW.
Evet, BMW i8 M5 falan. Evet, ilk 3'te bunlar var.
İlk 5'te de şey var. Bunlara ek olarak Lamborghini, Ferrari, ondan sonracıma Porsche. Genelde hep bunları yazıyorsunuz sayın kardeşler. Sincap çok güzel uçtu. Pervanelerin ta üstünden atladı. Bravo Sincap, böyle devam et.
Evet, böyle devam edersem yarış bitebilir. Şimdi çok kritik bir yer var. Şurada rampada bir atlayacağım. O deliklerden birine girdim miydi tamamdır bu iş. Çok dikkatli olmalıyım. Geçen yarışta herkes orada takıldı kaldı. Evet, bak roketi bile kullanmadım. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar. İşte ben buyum. Buyum. Nasıl oluyor da sondan ikinciyim anlamıyorum. Mükemmel yarışıyorum değil mi?
Bugün işin yaver gitti. Evet.
Şuradan da bir roketledik miydi? Tamam, işte bu kadar.
<laughs> Paraşütüm neredeydi böyle? Tamam. Şuraya inebilir miyim acaba?
Evet hadi denize değil karaya, karaya çık karaya.
Gidiyorum gidiyorum. Hoppa! Vay! Of biraz sert indim.
Aferin sana aferin. 1 dakika 32 saniyede bitirdin yarışı.
Vay be, ne kadar hızlı bitirmişim. Bence bugün kesin birinciyim.
Olabilir, göreceğiz. Sıradaki yarışçı Örümcek Bebek arkadaşlar. Puanı neydi Örümcek Bebeğin?
Örümcek Bebek'in 13 puanı var arkadaşlar. B grubunda 1, 2, 3, 4. sırada. Liderle arasında 6 puan fark var. Oo, çok kötü. Örümcek Bebek, bu sezon hiç iyi gitmiyorsun. Kötü yarışıyorsun. Puan kaybediyorsun. Bak orta sıralardasın. Örümcek Adam almış başını gitmiş. Sana hiç yakıştıramadım doğrusu. Biraz benden örnek al. Bak liderle aramda sadece 1 puan var.
Birinciyle ayağında bir puan mı var Joker palyaçosu? Çok şaşırttın beni. Sen böyle güzel yarışmazdın. Hile yapıyorsun diye kesin.
Ha, hemen hile yapıyorsundur kesin. Ne hilesi kardeşim? Abuzi'ye sor.
Abuzi gerçekten Joker'le senin ayağında bir puan mı var?
Evet ben de şaşırdım. Şu an çok şaşkınım. Aklıma geldikçe de şaşırıyorum.
Dikkat et, o hile yapıyordu hile.
Hala hile diyor ya. Tabi kendin alamıyorsun puanları ya. Hemen başkasına çamur at.
Ne demek alamıyorum? İstediğim zaman alabileyim.
İste o zaman da al.
Tamam istiyorum, şimdi istiyorum.
Hadi bakalım. Ben her zaman istiyorum ama her zaman alamıyorum.
Ben de her zaman istiyordum ama bugün daha çok istiyorum.
Şşt, durun bakayım, kavga etmeyin. Raksimova. Abi bir sonraki yarışta herhangi bir yarışmacı Ferrari ile yarışsın. Azerbaycan'dan selamlar demiş, selamlar kardeşim. Ferrari 458 ile yarışıyor. Örümcek Bebek.
Aha bitirecek ya. Öf aman. Bu yarış parkuru çok da zor değil bence.
Ama bitiremedi sen. Hıhıy! Örümcek Bebek bitirdi. 1 dakika 28 saniyede bitirdi. Oo, Sincap'tan hızlı bitirdi.
Sen de bitiremedin kardeşim.
Doğru, ben de bitiremedim. Bu yarış parkuru zor değil ya.
Biz niye bitiremedik o zaman?
Zor olmadığı için bitiremedim ben. Seni bilmiyorum.
Oyların yarışıyor şimdi de. Seyit Ali Young Up. Abi bir sonraki yarışta herhangi biri radikal ile yarışsın. Konya'dan selamlar demiş. Selamlar kardeşim. Evet, B grubunda Wolverine'in de Örümcek Bebek gibi 13 puanı var arkadaşlar. Ama Örümcek Bebek yarışı tamamladı. Evet, Wolverine yarışı tamamlamak zorunda. Yoksa Örümcek Bebek yarışı bitirdiği için avantajını kaybetmiş olacak. Mikrofonlarımız Wolverine'in arabasında. Wolverine, seni dinliyoruz.
Öncelikle çok güzel bir araba seçtiğime inanıyorum. Bu yorumu yazan izleyicimize teşekkür ediyorum. Araba yere çok yakın. O kadar alçak ki sanki yerde gidiyormuşum gibi geliyor. Evet ve tek kişilik. Gerçi iki kapısı var. Aa, o da ne? O da ne? Hayır! Babalar aşkına tren nereden çıktı?
Orası tren rayı kardeşim. Oradan tren çıkar, uçak çıkacak değil ya.
Olamaz. Hayır, araba çalışmıyor, durdu. Bunu beklemiyordum doğrusu. Babalar aşkına. Bu nasıl bir durum? Hiç böyle bir şeyle karşılaşmamıştım.
<laughs> Evet, bu parkur özellikle tren raylarının geçtiği yerde yapıldı. Neden? İşte böyle bir sürpriz olsun diye ve o sürpriz Wolverine'in başına patladı. <laughs> Geçmiş olsun Wolverine.
Teşekkür ederim. Demek kabak benim başıma patladı. Daha bir sürü baba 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 diyecektim, diyemedim.
Olsun, başka zaman dersin. Sıradaki yarışçıya geçelim. Sıradaki yarışçı Superman, aynı zamanda bugünkü son yarışçı arkadaşlar. B grubunda 11 puanı var Sincap gibi ama Sincap yarışı bitirdi. Evet, bugün Superman'in de yarışı bitirmesi lazım, hem de Sincap'tan daha hızlı bitirmesi lazım ki Sincap'ın gerisinde kalmasın arkadaşlar. Evet, yorum okuyalım.
Okuyalım kardeşim. Nurgül Şahin. Abi ben annemin telefondan yazıyorum. Lütfen biri Fiat'ın son modelinden yarışsın. Tam 6 yıldır takipteyim. Çocukluğum geçti sizinle demiş. Öncelikle teşekkür ediyoruz bizi takip ettiğin için. Ama böyle Fiat'mış miyatmış böyle yavaş arabalar yazmayın ya.
Bu araba hiç yavaş bir arabaya benzemiyor kardeşim.
Evet, bunu Süpermen nereden bulduysa.
Fiat 124 Spider diye bir araba arkadaşlar bu. Daha önce hiç yarışılmamıştı. Superman Fiat 124 Spider ile yarışıyor.
Bence Süpermen süper bir şekilde bu yarışı tamamlar. Sincap'tan da hızlı tamamlar. Tamarlar demişim. Örümcek bebekten bile hızlı tamamlar.
Nereden biliyorsun kardeşim?
Çünkü Süpermen, Süpermen yani süper bir men, yani süper bir adam.
Olabilir kardeşim. Adı süper diye kendi de süper yarışacak değil.
Aha uçtu. Ama olsun, Süpermen zaten uçabiliyor.
Ama bu başka bir uçuş kardeşim. İsteyerek uçmadı.
Süpermen çok güzel uçtun, bravo sana. Keşke ben de böyle uçabilsem.
Arabamı gördünüz mü?
Araba yok mu ortalıkta? Ana araba yok.
Düştü kardeşim, aşağıya düştü. Pervane bir vurdu, fırlattı füze gibi.
Araba bir evin bahçesine inmiş yanıyor. Süpermen de puan alamıyor bugün.
Tehlikeli yarışta bugünün birincisi Örümcek Bebek oldu arkadaşlar. Puanı 16'ya çıkararak B grubunda 3. sıraya yerleşti. Bugünün ikincisi de Sincap Akiltos oldu. Puanı 13'e çıkardı ve sondan 3. sırada artık. Bir yarışın daha sonuna geldik. Like ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.